Fuar şimdiye kadar güzel, hem heyetler ve yabancı misafirler ağırlıklı, özellikle Asya tarafından gelen e, potansiyel müşteriler var. O yüzden şu ana kadar güzel geçiyor diyebilirim. E, fuar e, güzeldi. E, gerek e, komiteler olsun, gerek e, sivil e, potansiyel müşteriler olsun. E, gayet olumluydu. Görüşmelerimizi yaptık. İnşallah e, güzel bir geri dönüşler de almayı bekliyoruz. Tabii genelde e, Taylandlı yetkililer, e, askeri ve polis personellerinin ziyareti oldu. Sivil olaraksa daha çok Malezya, e, Tayland, Sri Lanka gibi ülkelerden gelenler vardı. Özellikle Tayland pazarında e, kısa namlulu ürünler daha çok tutuluyor, daha çok isteniyor. Özellikle bizim G iki Pro ve süper kısa pompalımız ilgi gördü. Firmamızın Tayland pazarından beklentisi büyük. Özellikle e, av tüfeği sektöründe e, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra Tayland pazarı da önem arz ediyor bizler için. E, halihazırda zaten burayla çalışmalarımız devam ediyor. Daha da artarak sürdürmeyi planlıyoruz.